Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Gu. Kanalıma hoş geldiniz. Belki denk gelmişsinizdir. Aslında fen öğretmeniyim ama bu sene tıp okuyorum. Ve şu an 4. kurul tüm hızıyla başladı. Bugün akşama kadar saat 7'ye kadar dersim var. Ancak sizler için öğle arasında hücre konusunu anlatacağım. Sizler de beni desteklemek istiyorsanız eğer kanalıma abone olur, videolarımı beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Bir önceki dersimizde temel olarak hücrenin yapısını oluşturan inorganik ve organik bileşikleri anlatmıştım. Bu dersimizde ise hücrenin yapısını, hücredeki organelleri ve hücreye madde alışverişini anlatacağım. Biz temelde hücreleri ökaryot ve prokaryot olmasına göre ikiye ayırıyoruz. Hemen prokaryot hücrelerle başlayalım. Prokaryot hücreler temelde basit yapılı hücrelerdir. Ancak ne kadar basit demek doğru, orası tartışılır. Çünkü genelde hastalık yapıcı pek çok bakteri bu gruba girer. Sadece bu hücrelerde ribozom vardır. Başka bir zarlı organel ya da belirli bir çekirdek bölgesi bulunmaz. Arkeler ve bakteriler prokaryot hücre grubuna girerler. Arkeler çok ekstrem koşullarda yaşayan hücrelerdir. Mesela termofil ya da halofil arkeleri bu gruba örnek verebiliriz. Halofiller içerisinde çok yoğun tuz barındıran göllerde yaşarlar. Termofiller ise ekstrem sıcaklık koşullarında yaşar. Mesela okyanus tabanlarında sıcak su bacalarının etrafında bu arkeleri görebiliriz. Bakteriler ise peptidoglikan yapılı bir hücre duvarına sahiptir. Sadece organel olarak ribozomları vardır ve mitokondri görevi gören kıvrımlı zar yapıları vardır. Biz bunlara mezozom diyoruz. Şimdi ökaryot hücrelere bir bakalım. Ökaryot hücreler belirli bir zarla çevrili çekirdekleri ve zarla çevrili organelleri olan hücrelerdir. Mantarlar, hayvanlar ve bitkiler bu gruba girerler. Mantarlarda hücre duvarı kitinden oluşur. Bir şeker grubudur ancak içinde azot elementi vardır. Hayvanlarda ise hücre duvarı yoktur. Bitkilerde selüloz yapılı hücre duvarı vardır. Ayrıca hayvanlarda sentrozom varken bitkilerde yoktur. Bitkilerde depo polisakkarit nişasta iken hayvanlarda glikojendir. Hayvanlara özgü şeker, memelilerde özellikle yavruyu beslemek için ürettikleri laktozdur. Hayvanlar endositoz yapabilirken hücre duvarı nedeniyle bitkiler yapamazlar. Ve hayvanlar hipotonik ortamlarda su alıp şişip hemoliz olabilirken bitkiler hücre duvarı sayesinde hemoliz olmaz. Yine hayvan hücreleri hücre bölünmesi sırasında Çeperlerden merkeze doğru bir boğumlanma gösterirken bitkilerde merkezden çeperlere doğru bir ara lamel oluşu gözlenir. Şimdi hücreyi dışarıdan iç kısma doğru anlatacağım. İlk izleyeceğimiz yapı hücre çeperi ya da hücre duvarı dediğimiz yapı. Bu hücre duvarı hücreyi dışarıdan kuşatır ve cansızdır. Üzerinde geçitler vardır ve bu geçitlerden her türlü madde geçebilir. Bu bakımdan tam geçirgendir. Bitkide selüloz yapılıdır, mantarda kitin, bakteride ise peptidoglikan yapılıdır. Hepsi şekerdir ancak mantarda kitin azot elementi içerirken bakteride peptit katkılı bir şekerdir. Hücre çeperi bulunduran hücrelerde hemen hücre çeperinin altında, bulundurmayan hücrelerde ise hücresel ortamı dış ortamdan ayıran bir yapı olarak hücre zarını gözlemleriz. Hücre zarı akıcı mozaik zar modelinde fosfolipid tabakalardan oluşmuş bir yapıdır. Bu yapının üstünde glikoproteinler bulunur ve bu proteinler hücrelere tanınırlık ve özgüllük sağlar. Ayrıca hücre zarında porlar bulunur ve bu porlar maddelere karşı seçici geçirgendir. Her maddeye geçirmez. Mesela nötr olanlar iyonlara göre, eksi iyonlar artı iyonlara göre, yağda çözünen adek vitaminleri ise suda çözünen B ve C'ye göre çok daha kolay geçer. İşte biz hücre zarının içerisini dolduran ve pek çok metabolik faaliyetin gerçekleştiği sıvı kısma sitoplazma diyoruz. Sitoplazmada glikoz, amino asit, nükleotit gibi pek çok yapı taşı ve RNA bulunabilir. Ayrıca koenzim dediğimiz vitamin grupları ve enzimler de bulunabilir. Şimdi prokaryot ya da ökaryot fark etmeksizin tüm hücrelerde bulunan zarsız bir organel olan ribozomu inceleyelim. Ribozom, nükleoprotein yapılı iki alt birimden oluşmuş bir organeldir. Tüm hücrelerde bulunur ve protein sentezinde görevlidir. Protein sentezi olmadığı durumlarda iki alt birim ayrı durur. Protein sentezi sırasında mRNA çekirdekten çıkıp gelerek bu iki alt birimin birleşmesini ve protein sentezinin başlamasını sağlar. Sitoplazmada serbest halde bulunabileceği gibi az sonra anlatacağım endoplazmik retikulum zarının üzerinde ve mitokondri ya da kloroplast gibi organellerin kendi içinde de ribozom bulunabilir. Ayrıca ÖSYM sorularında çıkmıştır. Ribozom rRNA kısmı çekirdekçikte üretilir ve sonrasında sitoplazmaya çıkarak yapısal birimi oluşturur.
Endoplazmik retikulum aslında bir zar ve kanal sistemidir. İki çeşidi vardır. Granüllü endoplazmik retikulum ve düz endoplazmik retikulum. Granüllü olanın üzerinde ribozomlar vardır. Buradaki granül kelimesi ribozomu işaret eder. Eğer bir protein hücrenin kendi içinde kullanılacaksa sitoplazmadaki serbest ribozomlarda sentezlenirken dışarıya salgılanacak bir protein endoplazmik retikuluma bağlı olan ribozomlarda sentezlenir. Ayrıca endoplazmik retikulumun madde taşıma ve sitoplazmada oluşan tepkimeler için tampon bölge yaratma görevi vardır. Endoplazmik retikulumdan gelen ve salgıya dönüşecek olan proteinler Golgi'ye geçerler. Burada olgunlaşıp paketlenirler ve salgı keselerini oluştururlar. Ayrıca bu salgı keseleri sonrasında lizozomları oluşturur. Lizozom, içerisinde sindirim enzimleri bulunan bir organeldir. Ayrıca yaşlanmış, kanserleşmiş ya da mutasyona uğramış ve hayatını devam ettiremeyecek olan hücrelerde kendi kendini sindirme dediğimiz otoliz işleminde görevlidir. Ve vücutta antijenle karşılaşan akyuvarlar ve diğer bağışıklık hücreleri lizozomları sayesinde bu mikroorganizmaları sindirirler. Ayrıca ellerimizin arasında anne karnında oluşan perdeler lizozomlar sayesinde yıkılır ve parmak araları oluşur. Çift katlı zara sahip olan organel olan mitokondri hücresel solunumda görevlidir. Dış zarı düz, iç zarı ise kıvrımlıdır. Biz bu kıvrımlı zar sistemine krista diyoruz. Kristaların üzerinde elektron taşımada görevli olan taşıyıcılar yani ETS sistemi var. Bu zarın iç kısmını ise matrix dediğimiz sıvı oluşturur. Bu sıvıda RNA, DNA, enzim ve mitokondrinin kendi ribozomları vardır. Plastitlerden olan kromoplastlar renk pigmentleri içerir. Mesela havuçta karoten, domateste likopen ve limonda ise ksantofili sayabiliriz. Lökoplastlar ise bitkilerde nişasta depolar. Kloroplastlar yine mitokondri gibi çift zar sistemine sahip organellerdir. Ayrıca şurada gördüğümüz yuvarlak yapılara grana deriz ve bu da üçüncü bir zar sistemidir. Yine mitokondri gibi üzerinde ETS elemanları vardır. Bu zarın arasını ise stroma dediğimiz sıvı doldurur ve içerisinde DNA, RNA, enzim ve kloroplastın kendi ribozomları vardır. Kloroplastlarda fotosentez reaksiyonları yürütülür ve ürün olarak açığa glikoz ve oksijen çıkar. Mitokondri ve kloroplastın evrim tarih çizelgesinde çok eskiden hücreler prokaryot ve ökaryot olarak ayrışırken Ökaryot hücrelere girmiş bakteriler olduğunu ve bu hücrelere adaptasyon sağladığını iddia eden görüşler vardır. Bu görüşlerin temel dayanağı mitokondri ve kloroplastın yapıları gereği içerisinde DNA, RNA, enzimleri ve ribozomları olmasıyla bakterilere çok benzemesidir. Yine koful, hücrenin yapısına ve görevlerine göre özelleşen organellerden. Mesela bitkilerdeki merkezi koful, genç bitki hücrelerinde çok sayıda ve küçük iken, yaşlı bitki hücrelerinde bir tane ve çok büyüktür. Ayrıca turgor basıncı sayesinde bitkiye diklik sağlar. Diğer canlılarda oluşturulan besin kofulu ise lizozomla birleşir, içerisindeki alınan maddeler sindirilir, monomerler sitoplazmaya geçerken atık maddeler tekrar hücre zarıyla birleşerek hücreden gönderilmiş olur. Kontraktil koful ise bir hücrelerde hipotonik yaşadıkları ortam yüzünden hücreye çok miktarda su girişi olur. Bu suyun kontraktil kofullarla ATP harcanarak atılması gerekir. Hayvan ve mantarlarda karşımıza çıkan sentrozom organeli mikrotübüler yapılıdır ve hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini oluşturur. Bu organel olgun sinir ve alyuvar hücrelerinde ve yumurtada yoktur. Çünkü bu hücreler bölünmezler. Ayrıca sentrozom bitkilerde de yoktur. Bu iğ iplikleri bölünme sırasında sitoplazmik proteinler sayesinde yapılır. Hücrede tüm metabolik faaliyetlerin kusursuz işlemesi için bu organellerin sabitlenmesi ve hücrenin belirli bir şeklinin olması gerekir. İşte bu görevi gerçekleştiren yapılara hücre iskeleti diyoruz. Mikrofilamentler hücrenin biçiminin korunmasında, kas kasılmasında görevli. Mesela aktin, miyozin mikrofilamentleri gibi. Ara filamentler ise bu organellerin yerlerinin sabitlenmesinde görevli. Mikrotübüller ise sentrozom gibi hücre bölünmesi sırasında kromozomların mesela metafazda tam düzlemde sıralanması için yerlerinin tespitinde gerekli. Tüm bu metabolik faaliyetlerin yürütülmesi için kararlar alan ve içerisinde kalıtsal yapının bulunduğu kısma biz çekirdek diyoruz. Çekirdek de yine mitokondri ve kloroplast gibi çift zarlıdır. Ayrıca geri kalan alandan daha yoğun bir kısmı vardır ve biz bu kısma çekirdekçik diyoruz. Bu bölgede ribozom için gerekli olan rRNA üretimi yapılır. Ayrıca çekirdekte kalıtsal bilgi saklanır ve sonraki kuşaklara aktarılır. İnsanların vücut hücrelerindeki çekirdeklerde 46 kromozom vardır. Bunlardan ikisi cinsiyet kromozomudur. Geri kalanlar ise otozomlardır.
Hücrenin içerisindeki ve dışarısındaki ortamda bulunan maddelerin oluşturduğu bazı basınçlar vardır. Mesela hücrenin içindeki monomer, polimer ya da inorganik maddelerin oluşturduğu ozmotik basınç vardır. Biz buna su emme isteği de deriz. Ayrıca hücrelerdeki suyun oluşturduğu turgor basıncı vardır. Mesela bir bitki hücresindeki kofolun içindeki su turgor basıncı oluşturarak bitkinin dik durmasını sağlar. Eğer hücre dışarıdan çok miktarda su alırsa plazmoliz durumuna geçer ve şişer. Şişmeye devam ederse eğer bir hayvan hücresi ise patlayıp hemoliz durumuna geçebilir. Bitki hücresi ise hemoliz olmaz. Şişen bu hücrenin içerisinden dışarıya doğru su çıkmasıyla deplazmoliz haline geçer. Hücrede madde taşınmasını taşınacak maddenin boyutuna göre zardan doğrudan geçenler ya da porlarda bir taşıyıcı sayesinde geçenler ve hiçbir şekilde bu yöntemlerle geçemeyenler olarak ikiye ayırabiliriz. Zardan geçen grupta ise bu taşınma sırasında ATP'nin harcanmasına ya da harcanmamasına göre ayrılabilir. Burada ATP harcanmayan taşınmaya biz pasif taşıma diyoruz. Burada maddeler çoktan aza doğru difüzyona uğrarlar. Eğer bu madde su olursa bunun özel bir adı var, buna osmoz diyoruz. Aktif taşımada ise ATP harcanır ve madde taşıması hücrenin içinden dışına, dışından da içine doğru olabilir. Burada azdan çoğa doğru bir taşıma görüyoruz. Büyük moleküllerin taşınmasında ise yine ATP harcanır ve endositoz ya da ekzositoz, yani hücrenin içine doğru ya da hücrenin dışına doğru olmasına göre ikiye ayrılır. Burada dersimiz bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.